Özgür Özel'den E Y T açıklaması. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, E Y T'nin C H P için olmazsa olmaz olduğunu belirterek hükümetin E Y T'lilerin istediği düzenlemeyi meclise getirmesi halinde evet oyu kullanacaklarını açıkladı. C H P Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Özgür Özel, T V yüzde yayınlanan Pazar Siyasetinde Pınar Işık Ardor'un gündeme ilişkin sorularına yanıt verdi. Türkiye'de en zenginle en fakir yüzde yirmi arasındaki katsayıyı AK Parti sekiz virgül bir noktasına getirdi diyen Özel, en fakir yüzde yirmiyi yükseltmek, en zengin yüzde yirmiden bunun finansmanını sağlamayı hedeflediklerini açıkladı. Özel, E Y T bizim olmazsa olmazımız, üç bin altı yüz ek gösterge kırmızı çizgimiz. AK Parti hükümeti E Y T konusunda bizimle aynı açıklamayı yaparsa hemen aynı oyu veririz diye konuştu. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adaylığı için öne çıkan isimlerinden Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş aday olacak mı sorusuna da yanıt veren Özgür Özel şunları söyledi. Karşı tarafın adayını duymadık. Resmi olarak AK Parti'den bekleriz, duymak isteriz. Bizim göstereceğimiz aday Türkiye Cumhuriyeti'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak. Bizim göstereceğimiz adayın seçimi kazanacak bir aday olması esas. Bunun altını Kemal Kılıçdaroğlu çiziyor. Adayımız İttifak Parti liderlerinin mutabakatını taşıyan bir aday olacak. Bu aday Kemal Kılıçdaroğlu olursa ben çok memnun olurum açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.